Evet. Şimdi tip 1 ağız kokusunun özelliklerini görelim. Bakalım tip 1 ağız kokusunun özellikleri neymiş? Çünkü klinikte en sık rastlanan tip 1 ağız kokusudur. Evet. Tip 1 ağız kokusu bulaştırılamaz. Yani bir insandan bir insana tip 1 ağız kokusunun bulaşması mümkün değildir. Dolayısıyla bir infeksiyon hastalığı da değildir. Bireyin kendisi duymayabilir. Şahıs kendi ürettiği kokusunu bütün gün koklamak suretiyle kendi kokusuna sağırlaşmış olabilir. Bu sık rastlanan bir durumdur. Ağız kokusu bireyin koku alma eşik değerine indekslidir. Yani eğer birey iyi koku alıyorsa daha erken duyabilir kokuyu ya da geç duyabilir. Halitometrik ölçümlerle teşhis konulamaz. Yani bireyin herhangi bir günde geldiğinde ağzına halitometreyi sokup okuduğunuzda belirli bir matematik limitin üzerine çıktığınız için o şahıs ağız kokusu hastasıdır diyemez. Çünkü ağız kokusu seviyesi gün içerisinde sürekli dalgalanan, değişen, farklı değerler gösteren bir olgudur. Aynen kan şekeri gibi ne yerseniz ona göre değişen bir seviyesi vardır. Ağız kokusu da gün içerisinde geniş bir bant aralığında değişir. Sıfır koku diye bir şey yoktur. Tip 1 ağız kokusunun en önemli özelliğinden bir tanesi de budur. Tip 0 kokunun bulunduğunu bir defa kabul etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla hastanın bu konudaki beklentileri bizim tedavi için ayağımıza dolaşan bir unsur olur. Hastanın beklentileri eğer sıfır kokuysa bu beklentinin kırılması ve giderilmesi şarttır. Bir şahısın ağzında infeksiyon bulunmak zorunda değildir. Yani bir iltihap aramanıza gerek yok. İlla ki bir çürük diş bulunması gerekmiyor. Bir poş, bir periodontal enfeksiyon veyahut da bir ne bileyim 20 yaş dişi cebi falan bulunması gerekmiyor. Bir infeksiyon aramaya da gerek yoktur. Ağız kokuları, tip 1 ağız kokusu bir bakteriye atfedilemez. Yani bir bakteri için al işte bu sana ağız kokusu yapar diyemezsiniz. Odorojenik bakteriler, yani koku yapan bakterilerin listesini ekrana yansıttığınız zaman ekranlar dolusu bir liste elde edersiniz. Çok uzun bir listemiz vardır. Bunun içerisindeki bütün bakteriler kendilerine has koku yapabilirler ya da yapmayabilirler. Bu listede olmayıp listeye sonradan ilave edilebilirler veya buradaki listeden bir tanesi koku yapmaktan vazgeçebilir. Bu sebeple bir bakteriyi koku yapıyor diye etiketleyemeyiz. Literatürde sık yapılan bir hatadır. Onun için altını çize çize söylüyorum. Hiçbir bakteriyi koku yapıcı bakteri olarak ya da koku yapmayıcı bakteri olarak düşünmemek gerekir. Peki koku koku deyip duruyoruz. Ne kokuyor ağız? Yani bu kokuya sebep olan gaz hangi gazlar şeklinde baktığımızda 3 grup gaz görüyoruz. Bu gazlar kükürtlü gazlar ki ağız kokusunun en önemli Kokulu gaz familyasını kükürtlü gazlar oluşturur. Kükürtlü gazlar. Nedir onlar? Hidrojen sülfit, metil sülfit, dimetil sülfit olmak üzere 3 büyük gaz vardır. Arkasında da diğer kükürtlü gazlar gelebilir. Karbon sülfürler gibi, tiyosiyanatlar gibi. Organik gazlar vardır ağzın içerisinde ki Velde'ye göre 700 civarında organik gaz sayılmış. İşte daha önce söylemiştim, Phillips 99'da 3700'ün üzerinde gaz saymış ağzın içerisinde. Yani çok geniş skalada gazlar geliyor. Azotlu gazlarımız vardır. Amonyaklar, azotun, nitritler, nitriller, nitratlar, trimetilaminler, kadaverinler, putresinler. Yani çok miktarda da azotlu gaz vardır. Ama aile olarak tasnif ettiğiniz zaman bunların kükürtlü, organik ve azotlu olmak üzere 3 büyük gaz familyasına girdiğini görürüz. Bizim burada sık karşılaştığımız kükürtlü gazlar olduğu için şimdi biraz kükürtlü gazlardan bahsedelim. Kükürtlü gazların 3 tanesi en bilinen ve sıklıkla karşımıza çıkan şeklidir. Kükürtlü gazlar. Nedir o kükürtlü gazlar? Kükürtlü gazlar hidrojen sülfitle başlar. Hidrojen sülfit. Hidrojen sülfit en sık rastlanan kükürtlü gazdır. Dikkat ederseniz kükürte iki tane hidrojen atomunun tutunmasından ibarettir. 34 mol gramdır bir molü. 32 kükürt, 2 de hidrojen, 34 yapar. Çok ağır bir gaz değildir. Şimdi organizmamız, bizim organizmamız, memeli organizmaları ve bakteri organizmaları kükürtlü gazdan rahatsız olurlar ve kükürtlü gazdan kurtulabilmek amacıyla bunu metillerler. Metillemek. Nedir metillemek? Bir karbon, 3 hidrojenden oluşan metil kökünü getirip hidrojen sülfite, H2S gazına monte ederler. Hidrojenin bir tanesini çıkarırlar, onun bıraktığı kükürtün son orbitaline metili monte ederler. Dolayısıyla ortaya çıkan gaz işte şu olur. Metil sülfit. Ne oldu? Metilin buradaki bir hidrojen atomu gitti, yerine, evet, hidrojen sülfitin bir hidrojen atomu gitti, yerine metil kökü geldi. Böylelikle organizma, hem bizim organizmamız hem bakteri organizması, ikisi de bunu yapabiliyor. Organizma H2S'in rahatsız edici, tahriş edici biyokimyasından kurtulmuş oldu. Niye? Çünkü artık H2S yok ortada. Metil sülfit var. Gel gör ki işin kötü tarafı şu ki Bir molekül metillendiği zaman çirkin kokar. H2S zaten çirkin kokuyordu. Bir de şimdi kurtulmak için metillendi. Metillendikten sonra daha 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 çirkin kokmaya başlar. Dolayısıyla metil sülfit aslında hidrojen sülfitten çok daha kötü kokulu bir gazdır. Dikkat edin, metil sülfiti doğrudan üretmedik. Metil sülfiti hidrojen sülfitten kurtulmak için geliştirdik. Modifiye ettik, hidrojen sülfiti bozmaya çalıştık. Bunu yapan sadece biz değiliz. Bakteri de bundan kurtulmaya çalışıyor ve metil sülfit ortaya çıkıyor. Şimdi bir kademe daha ilerleyelim. Metil sülfitten de kurtulmak için yeniden metillenir. Tekrar metillenir. Ne olur bu defa? Burada duran bir tane daha hidrojen atomu vardı ya. Bu hidrojen atomu da yerinden çıkarılır. Onun yerine bir metil kökü daha yerleştirilir. Dolayısıyla iki tane metil oldu. Ne oldu bu molekülün adı? Dimetil sülfit oldu. Ya bir tanesi zaten kötü kokuyordu. Bir metil daha üzerine ilave olunca molekül çok daha kötü kokmaya başladı. Çok daha kötü kokmaya başladı. Dimetil sülfit ortaya çıktı. Şimdi bazıları soruyorlar. Diyorlar ki ağzın içerisinde bulduğumuz metil sülfitin veya dimetil sülfitin anlamı nedir? H2S'i anladık. Bakteriler putrifiye edip H2S'i oluşturdular. Peki metil sülfit nereden geldi? O metil sülfit bir yerden gelmedi. O metil sülfit hidrojen sülfitten kurtulma yolunun bir ara basamağıdır. Dimetil sülfit ise bir sonraki basamağıdır.